Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla, süper bir adventure'la yeni bir video çekiyorum. Evet. Ben bayağı bir zamandır video açmıyorum. As atmıyorum işte. Evet arkadaş, arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya girelim. Birazcık ses vereyim. Arkadaşlar şimdi ben ayarlardan bakın. Şunu elli yapacağım. Şöyle altmış olsun. Müzik yetmiş beş. Yok yok. altmış beş. Ses efektleri. Ona uyar bir şey altmış beş. Ön sesi altmış beş. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki şeye gideceğiz arkadaşlar. Neydi abicim oranın adı? Piramit. Piramide gireceğiz. Tapınağa gideceğiz arkadaşlar. Evet, bugün tapınağı yapacağız. Tapınağı yapmak biraz uzun sürüyor ama arkadaşlar. Olsun, yine de biz yaparız. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bir dahaki videomda da kovanı paylaşacağım. Abicim olamaz. Dedim şuna bir drift atam. Ama olmadı maalesef. Çok güzel videolarımız gelecek arkadaşlar yakında. Onları da izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar bunu yapamam. Bu değil abi. İşte bu. Evet. Birazdan içine gireceğiz arkadaşlar tapınağın. Evet arkadaşlar. Gitmek üzereyiz ve geldik sayılır. Hatta geldik. Evet. Tapınağa gittik. Uç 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 uç. Arkadaşlar şimdi hemen başladık hızlı bir şekilde. Bakın arkadaşlar buralardan gidiyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar bakın. Burada böyle bir yer olacak. Bakın. Ay abicim ya. Abi niye olmuyor lan? Evet işte bu. Abicim işte bu. Abi ya bu ne? Evet arkadaşlar geldik buraya.
Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Buraya geldiğimizde bakın tabii ki ben bunları aldım. Bakın burada arkadaşlar. Burada bakın şu oluyor. Nerede o? Aa, burada. İşte bu arkadaşlar. Buradan bu çıkıyor. Arkadaşlar buradan da bakın şu arı çıkıyor. Hemen buradan yine basalım da kaçalım. Evet arkadaşlar. İlk bölümü bitirdik. İkinci bölüme gidiyoruz. Evet şimdi girdik ikinci bölüme arkadaşlar bakın. Ben şimdi size şeyleri de gösteriyorum. Ee, şeylerin olduğu yere, emicilerin. Arkadaşlar buradan da sanırım şu çıkıyordu. Bunu tam hatırlamıyorum. Ama buradan da sanırım bakın nerede o? Nerede? Aa, sanırım bu çıkıyordu. Ama arkadaşlar bu çıkıyor olabilir. Bu zombi. Bilmiyorum arkadaşlar. <coughs> Şimdi gidiyoruz. Geldik. Hoppa. Buradan da gidiyoruz. Buradan böyle geliyoruz. Hoppa hoppa hoppa. Buradan da buraya. Hadi bismillah. Hayır ya abicim niye? Eskiden orada durabiliyordum arkadaşlar. Bilmiyorum şimdi neden duramıyorum ya. Evet. Burayı da bitirmek üzereyiz. Arkadaşlar buradan da bir şey çıkıyordu. Bunu da tam olarak hatırlamıyorum. Ben bunu çünkü ben bunları bir ay önce falan aldım yani. Tam hatırlamıyorum hepsini. Evet ve ikinci yerde tamamladık. Arkadaşlar sadece buraya gelmek daha şeyde çok. Ayı köyünden buraya gelmem ikinci yere, üçüncü yere girmem hatta. altı dakika sürmüş arkadaşlar. Yani böyle bir şey var mı abicim?
Evet arkadaşlar bakın şimdi. Burası biraz bayağı uzun sürebilir. Çünkü arkadaşlar burası gerçekten uğraştırıyor yani. Burayı yapamayabilirsiniz de. Ben çok zor yaptım arkadaşlar. Hatta şeyi çok zor buldum. Pancho'yu. Pancho çıkacak size. Ben arkadaşlar onu çok zor buldum. Gerçekten. Bakın bunu açtık. Şuraya götüreceğim abi. Ya biraz boş ver ya. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz hemen. Bu arada arkadaşlar bugün salı. T R T bir'de, T R T Radyo'da ve tabii de tabii Spor'da Galatasaray Monaco maçını izleyebilirsiniz evinizde. Evet arkadaşlar. Tahminlerinizi de yorumda bekliyorum. Veya Galatasaray'da favori oyuncunuz kim? Bunları da lütfen yorumlara yazın. Evet bakın birinci yaptık arkadaşlar. Abi keşke bu şeyler olmasaydı ya. Ben şeyleri açtım arkadaşlar, tozları. Keşke açmasaydım. Tam göze göremiyorum önümü. Tamam hocam. Abi ya düştüm. Abi bakın o kadar eğik ki yani ayı bile çıkamıyor. Şuradan çıkacağım ya. Buradan çıkamıyor. Evet. Burayı da yaptığımıza göre şimdi gidebiliriz.
Evet arkadaşlar, üçüncüyü almaya gidiyorum. Burada dört tane var. Dördüncüsü çok yani çok zor bulunan bir şey arkadaşlar. Onu ilk kim bulduysa yani helal olsun. Nasıl buldu ben bilmiyorum. Arkadaşlar yani ben onu bulamadım bayağı bir. Bir ay iki ay falan uğraştım onu bulmak için. Neredeyse her gün oyuna giriyorum ve bulamadım arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, sonuncuya, sonuncuya gidiyoruz şimdi. Abicim yanlış yaptık ya. Şundan döneyim. Arkadaşlar bakın, sonuncu için buraya. Bakın bura zaten üçüncüyü yapınca açılıyor arkadaşlar. Bunu fark edeceksiniz üç, üç tane yaparsanız. Bakın arkadaşlar. Bakın abi yanlış. Ha, bakın. Buradan böyle çıkacaksınız bakın. Bunu e, şeyle yapmanız lazım yani. Gemiyle. Buraya geldim mi yeter yani. Bakın şuraya geleceksiniz. Zıpladın mı? Şöyle zıpladın mı? Zıpladın. Buraya geleceğim bakın. Bunun üstüne ya da herhangi bir tanesinin üstüne geleceksin. Buradan çıkacağım. Sonra bir tane bundan bekleyeceğim. Geleceğim. Ve buradan bunu açacaksın arkadaşlar. Ve buradan direkt buraya atlayacaksınız. Burada bir sürü kutu var. Onları aldıktan sonra bunu açacaksınız. Bakın böyle bir kapı açılıyor. Kapı açıldıktan sonra da buradan gidiyoruz. Hemen gidelim arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde. Geldik arkadaşlar. Burada da istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. İster burada, ister ya oyun falan oynayın. Evet, her neyse bakın. Buradan böyle buraya girip burayı böyle diyeceksiniz. Ya arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Bu açılıyor arkadaşlar ama buradan gidince sonra yeniden gelince arkadaşlar bu bir daha şey olmuyor. Ee, böyle açık olmuyor. Keşke açık olsa daha güzel olurdu. Neyse bu da bu böyle olsun. Görüşürüz.